Neden sürekli erteliyorsun? Çünkü beynin seni korumaya çalışıyor. Beyin yeni bir işe başlarken çok fazla enerji harcar. Enerji harcamak risk. Risk, tehdit. Binlerce yıllık içgüdü bu. Beyin gereksiz enerji kaybını hayatta kalma tehlikesi olarak algılar. Bu yüzden seni yavaşlatır. Sonra yap. Zaten olmaz. Önce mükemmel olsun. Bunlar aslında enerji kaçırma mekanizması. Bu tembellik değil. Bu beyninin enerji tasarrufu modu. Peki nasıl kırılır? Hedefi küçülterek. Çünkü küçük hedef, düşük enerji maliyeti. Düşük maliyet, tehdit yok. Beyin rahatlar ve dopamin devreye girer. Dopamin başlangıç anında değil, yaklaştıkça artar. O yüzden kendine sadece şunu söyle. Bugün 10 dakika. Sadece 10 dakika. Beyin bunu güvenli görür ve başardım sinyali verir. 2 gün üst üste yapınca da bu davranışı alışkanlık olarak işaretler. Sonunda şunu anlarsın, erteliyor değilsin. Beyninin enerji koruma sistemine takılıyorsun ve doğru yöntemle bunun içinden çıkmak mümkün.